Ya Hayır, Yusuf burada, Yusuf burada, Yusuf burada, Yusuf burada.
Koston neredesin?
Yusuf burada.
Geri gel, geri gel oğlum, geri gel.
Hayır hayır kaçmam ben. Oğlum Peter. Lan lan. Tekne kırılmadı. Ne yapıyor bu?
Görüşürüz.
Arkadaşlar arkadaşlar demedim. Arkadaşlar uçuyor şu an.
Lan ne demek uçuyor lan? Geri lan.
Uçuyor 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 uçuyor.
Lan uçsun bırak.
Allah Allah uçuyor diyor.
Off! <laughs> Yes!
Vurma. Bak adamın adam yönü değişmiş, adamın yönü değişmiş ya.
Yoksa abi.
Bak Allah aşkına yeter artık şu savaşı çıkartmasak mı? Lan ayak var lan.
Suriye'ne yap, Suriye'ne yapıyorum.
Ayak var, ayak var, ayak var, ayak
Lan ayak ayak
Görüşürüz.
Ayak porta gir. Hadi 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 hadi.
Ah!
Hayır hayır hayır.
Yes!
Hayır.
Oha! Aa!
Hayır ya, hayır ya.
Hadi hadi. Yes!
Aa.
Oha!
Burası, buradan gideceğiz büyük ihtimalle ya. Bulduk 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 bulduk. Ben buldum ben buldum ben buldum.
Tamam tamam. Ne, Tamam koş koş.
Gel Yuşa Yuşa burası. Gelin.
Oğlum biz buradan niye indik o zaman hiç?
Bende de bir tane bana ver, bana ver.
Arkadaşlar yat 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 yat.
Tamam.
Atla.
Koş. Koş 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 koş.
Ben niye at ben niye atladım?
Lan orada orada burada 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 gel.
Yes!
Lan ne?
Ne? Yes!
Ne? Niye aklına şey gelir ki, makas yapmak gelir ki? Demirle yani.
Ya nereye gidiyorsun sen, nereye gidiyorsun? Allah aşkına nereye gidiyorsun?
Devam et, devam et, devam et, devam et. Geldim. Seni oraya boostlayayım, sen ona vur. Nasıl plan?
Bekle abi, dur dur dur.
Bir dakika, bir dakika.
Vurdum. Ama hayır. Hayır.
Yes!
Hayır ya. Tamam geliyorum ben. Geldim üstüne. Niye karşılaştık burada?
Aa, görüşürüz.
Hayır, hayır. İçine geçti.
Kovala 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 kovala. Kaçmayacağı bir yer kovala.
Yes!
Hayır. Hayır.
Nasıl?
Evvelce yaptı.
Abi nasıl?
Bekleyin, beni al, beni al, beni almadın, beni almadın. Bekleyin, ben koydum. Hadi hadi. Gel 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 gel.
Yeter ya. Köye gidiyor, köye gidiyor yine.
tamam, Gördüm.
Köye gidiyor.
Yes!
Ne?
Busluyorum busluyorum Hakan Hakan busluyorum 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 busluyorum. Busladım.
Ya, yanlış tarafa busladım.
Yusuf'a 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 öldürün öldürün öldürün.
Of.
Abi git.
Gel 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 bu tarafta bu tarafta bu tarafta.
Tamam tamam.
Aynen ben arkadan sizi şaplaklayayım, hızlı hızlı gidelim.
Lan ölüyorum.
Bu arada fazla vurma cidden.
Abi sandık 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 sandık.
Sen bak chest'e, sen bak chest'e.
Of!
Ne oldu?
Abi benim, benim eşyalar gitme. Hayır.
Geldim.
Koston neredesiniz?
Koston neredesiniz neredesiniz? Hakan gördüm Hakan gördüm gel Hakan Hakan gel Hakan gel.
Hayır.
Koston hadi.
Ben niye vuramadım? Niye vuramadım?
Koston busladım busladım.
Atlamayın atlamayın atlamayın.
Of!
Abi Koston Koston'un itemlerini al.
Ya vurma bana be.
Hey Yusuf, nereye gidiyorsun?
Bir yere gitmiyorum.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Yes!
Oha!
Atma artık dur.
Dünya en kanser oyuncusuyum. Gerçekten hani <laughs> kendim söylüyorum.
Atladı atladı atladı.
Atladı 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 atladı.
Geldim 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 öleceksin.
Yes!
Hayır.
Yes!
Hayır.
Abi dur, arkanda değilim ki.
Özür dilerim. İsteyerek olmadı, isteyerek olmadı.
Abi vurmayın, canım az, canım az.
Yes!
O ne lan?
Oğlum var ya, yes!
Abi.
Arkadaşlar beş yüz kırk bire eksi dört yüz yirmi birdeyim. Gelin V S atalım hadi.
Gelin abi gelin. Yusuf burada, Yusuf burada gel.
Tamam tamam geldim geldim. Koş koş.
Ne yaptı
Aynen buradayım, buradayım.
Lan tamam.
Ne yaptı lan o? Ne oldu?